Doing, keep on.
Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Yo, what's up? TikTok Hayat Hileleri serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Part 13. Görmüş olduğunuz gibi bugün yemek hileleri yapıyoruz arkadaşlar. Sizler için 4 tane birbirinden efsane yemek hilesi buldum. Bugün hepsini yapacağız. Malzemelerimizi görüyorsunuz burada. Ayran var, marshmallowlar var, cipsler var, kahve var. Yani bunlarla böyle ortaya çok değişik şeyler çıkaracağız yine bugün deneyimleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. O zaman hep beraber ilk hilemizi izleyelim. Tavaliş.
I've been making loot since like 22. Ask me how I made it right here in the booth. I'm always pursued cause of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it. I got things to lose. Boy, you wanna get in my crew, boy, you can't get in my crew. Me, XL, and Huba, way too fire, fool. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof.
Şimdi kahvelerimi açıyorum. Böylece atıyorum. 2.
Roof.
Şimdi şöyle birazcık karıştırıyorum. Kahve, şeker ve sıcak su.
Let's go.
Birbirine şöyle yediriyorum. Şimdi mikserimizde
Cool, make them look like cool. Always play it cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing.
yaklaşık 10 dakikadır çırpıyoruz. Öncelikle burada buzlarımız var. Böyle renkli renkli buzlar. Bardağımızın içine atıyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Şimdi kremamızı, bakın kıvamına bu şekilde. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Hem bakın üstü çok güzel böyle kremamsı, hem de sütle beraber iç içe geçiyor. Görüyor musunuz kahve? Dibine kadar iniyor. Hadi gelin hep beraber tadına bakalım. <laughs> İşte bu. Süper. Harika. Tam böyle sütle kahvenin tadı ikisi de var. Olmuş. Bu ne oluyor acaba? Bir şey mi? White chocolate mocha mı? Karamel macchiato da olabilir. Bak karamel macchiato olabilir çünkü şeker var içinde. Yani karamel haline getirdik. Sizce Starbucks'taki hangi içecek olmuştur bu? Yorumlara yazabilirsiniz. Harika olmuş. Çok güzel. Bakın hiç karıştırmadım. Görüyorsunuz değil mi sütün rengini? Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. O zaman sıradaki TikTok hilemizi izleyelim.
Yine çok değişik, enteresan bir hileyle daha karşınızdayım. Bunun için bize marshmallowlar lazım gördüğünüz gibi. Ondan sonra çikolata arkadaşlar, videodakine yakın olarak bunu aldım. Yani çikolata fark etmez altındaki. Tam o videodakini aradım. Bulamadım. Evet, bu çikolatayı şimdi şöyle parçalar halinde aşağıya dizeceğim alt tabanına. Şöyle nizami bir şekilde dizmeliyim. Bakalım gerçekten marshmallowlar fırına gidince o videodaki gibi kabaracak mı? En çok onu merak ediyorum. Ve marshmallowlarımız şu anda dizildi. O zaman marshmallowları fırına gönderelim. Bakalım gidişi bu şekilde, çıkışı nasıl olacak, gönderiyoruz. Marshmallowları gönderdik. O zaman marshmallowlarımız çıkana kadar diğer hilemize geçelim. Turşumuzu açalım. Turşuyu açamıyordum. Evet. Dur. Ben bu turşu nasıl açılacağını biliyorum. Bonus ile. Turşuyu diyelim ki böyle açamıyorsunuz. Bir şekilde açamıyorsunuz. Sadece bir tane ona kaşık alayım anne. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Her denediğimde oluyor. Kaşık veya hani böyle bir bıçakla. Şimdi mesela konserveyi açamıyorsunuz, tamam mı? Şurada şöyle bir boşluk var. Bak herhangi bir boşluğa takıyorsunuz. Bak. Gördün mü, havasını aldım. Şimdi artık bu kadar basit. Turşumuzu açtık. Turşumuz taze. Fena değil. Turşularımızı ilk önce şöyle kesiyorum ikiye. Şu şekilde kestim arkadaşlar. Turşularımız hazır. Şimdi böyle bir kaba. Yine videodaki cipse en yakın cips olarak, acılı olarak bunu buldum. Kabarıyor mu marshmallowlar? Yok. Daha var. Oha. 1 2 3 tane çıktı. Keşke para olsaydı bari. 3 tane kod çıktı. Nasıl oldu? Değişik bir şey. Bunları böyle eziyorum. Cipslerimizi bayağı kırıklar haline getirdim. Döküyoruz. Önce normal bir turşunun tadına bakıyorum. Turşu güzel. Şimdi attım bunu arkadaşlar. Şöyle güzel cipse buluyorum. Bir tane daha. Böyle bir şey deneyen var mı arkadaşlar aranızda? Böyle bir şey yapan var mı? Lütfen varsa yorumlara yazın. Turşu cips kaplanmadı çok ama nasıl kaplayabiliriz? Yeni bir turşu çıkarıyorum. Heh. Biraz daha şöyle ıslak olursa belki daha iyi yapışır. Şöyle üstünde cipsler olsun.
Turşu güzel, cips de güzel. İkisi birlikte buluşunca da kötü bir şey çıkmıyor ortaya yani, güzel. Marshmallowlarımız. Aa, marshmallowlar dur. Marshmallowlar. Şuna bak ufuk ufuk. Üstü kabarmaya başladı, şişmeye başladı. O zaman marshmallowlarımızı bekliyoruz. Arkadaşlar gelin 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 gelin. Çok mükemmel oldular. Süper kabardılar. Şuna bakar mısınız? Gel, çok sıcak, çok sıcak, bir saniye. Çok dikkatli olmam gerek. Şöyle. Evet, marshmallowlarımız mükemmel bir şekilde tam istediğimiz gibi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz, buyurun. Pötibör bisküvilerimizi açıyoruz. Pötibör bisküvileri. Bunu bilmeyen yoktur yani bence. Bu bir efsane. Şöyle aynı videodaki gibi arkadaşlar şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Wow. Çok iyi görüntü. Aa, elim yandı lan. Evet. Gördüğünüz gibi ama ben bunu şimdi ağzıma atarsam ölebilirim herhalde burada. Yo. Değişik bir şey olmuş. Bunun tadı çok güzel. Bunu çok sevdim. Harikaymış. Ağzıma yapıştı ama birazcık. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Bakın çikolata böyle altında eridi. Üstünde marshmallow. Harika oldu. Sizin için şöyle bir tane daha görüyorsunuz. Marshmallow'un geldiği son nokta yani bu bence bu. Böyle. Böylece ben bunu ağzıma atabilir miyim? Atamam tabii ki. Çok zor bir şey. O zaman sıradaki hilemizi izlemeye geçelim. Eğer videomu hala beğenmediyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar paralel evrende kahvaltı yapıyorum. Yeni uyandım. Herkese günaydın. Kahvaltılarda çok severim ayran, konfleks. Kahvaltılarda bunu böyle mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Oo, süper oldu. Her sabah kesinlikle bunu yemeliyim. Benim sabah kahvaltım. Of, limonsuz olmaz. Böyle limonumuzu da sıkıyoruz. Bir bakıyoruz şöyle tadına. <laughs> Ben bunu küçükken yapıyordum biliyor musunuz? Harbiden ayranın içine böyle cips yapıp, benim babam bakkal arkadaşlar, aranızda bilenler vardı. Eskiden ben bakkala bakıyordum, dükkana duruyordum böyle. Dükkanda ne yapacaksın? Karşında cipsler var, yiyecekler var, sürekli böyle hep aynı şeyleri görüyorsun. Böyle artık bir fantazi arıyorsun yani. Bu cipsleri ne yapsam, neyle neyi karıştırsam. Ben bunu çok küçükken yapmıştım gerçekten. Bugün de bunu bir daha yapmak nasip oldu. Yani limon koymamıştım. Biraz daha limon sıkacağım. Yani şimdi siz bunu izliyorsunuz. İyi diyor olabilirsiniz. Çok saçma geliyor olabilir ama nedense bana güzel geldi şu an. Yani sanki bu cipsle ayran yermiş gibi. Bir şey fark etmiyor. Tuzlu severler için olabilir ama bilmiyorum yani. Ben durduk yerde bunu yapıp yemem. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeah.